Selam millet, ben Arda, kocaman yok. Soy Games 4 attım map'teyiz, aynı değil mi? Aynen. O map'teyiz ve direkt şuraya gideceğim ben. Oraya gittim çünkü oradan direkt buradan nereye gidecektik? Direkt. Abi ben yine yerlerimi karıştırdım, bir dakika. Şuradan. Ha aynen, tam buradan gideceğiz. Şurada inşallah kılıç çıkar ya. Veya ortaya gideyim ilk önce, dur. Yakında Sans. İyi ki gitmişim var ya, iyi ki. Adamın inşallah kılıcı falan yoktur, amin ya lütfen. Ve kimse gelmedi. Benim oraya gitmem gerekiyor zaten, full ayrı set aldım. Adamsın be chest, seni çok seviyorum. At bunu. At. Chest'e yapacaktım beyler az önce. Şunu aşağı. Ha. Çok güzel. Tamam abi, güzel güzel. Şimdi gidersek şuraya. Ha, burada kimse gelmemiş. Oha abi yapma. Target mı atacaksın bana? Atma yani lütfen. Oraya gidersen yakalayacak çünkü seni o. Hı, girdi beyler. Kılıç çıktı. Biz de buradan bir kılıç çıkartırsak. Bir dakika. Gel, gelecek gelecek. Gelir inşallah buraya, gel gel. Bu mu geliyor? Ulan hepsi mal lan. Kapışıyor bilmiyorum. Of! Ananı. Oha! Lan oha lan. Kulübü gördünüz mü? Oğlum ciddi misin? Abi ciddi misin? Ulan Queen'le bunun anasını avradını şey yaptık. Bir dakika bir dakika bir dakika, şu an hemen. Oğlum çok manyaktı ya. Dur at şunu. Al bunu bir at şunu. At at. 3 tane diamond'ımız var abi. O efsane oldu. Vallahi efsane oldu. 9 kişi aldı. Ben bu videoyu atarım. Kaç kişi var? 9 kişi var. Oha ama. Neyse dur. Atarız. Yemeğimiz yok. Gıcık oldu. Al şunu. <coughs> Şu an sesim çok kötü. <coughs> İnşallah gelmemiştir. Neyse. Yani neyse. O manyak efsane bir clean up yaptık beyler. Anlayamazsınız o clean up'ı. Adam buraya full aldı mı? Almış. Neyse gidelim biz bari şey yapak. 8 kişi kaldı. Gidelim şuradan bir küçük diamond kılıç yapak. Şuraya aldılar mı? Yakında Sans. Abi bu arada Sansar Salvo'ya taktım. Ve Tankut Manas, J Jagged. Hep dinliyorum abi, çok güzel ya. Adamlar çok güzel rap yapıyor. Hele Jagged var ya, uf, efsane. İnşallah kapatmazlar. Koyar mısın? Ha.
İki tane daha var lan. Bir de şu yukarı çıkacağım. Hiç abi çok manyak bir şey oldu değil mi? Bu arada orada sessiz kaldım ben, kusura bakmayın ama oyunu yüklenince ve bu arada introyu Cahit miydi? İsmini unuttum. O çocuğun ismi neydi ya? Cahit herhalde. Ben nereye gidiyorum lan? Bir dakika, ben nereye gidiyorum? İsmi oydu herhalde. Aynen o yaptı. Ona teşekkürler buradan. Bir bölüm kullandım, ondan sonra bir falan şey var, bilmiyorum, bakarız beyler. Abi şurayı hiç sevmiyorum ya. Burayı hiç yapamıyorum çünkü. Oğlum benim bir tuş çalışmıyor mu? Al şunu ya. Bunlar da bunları adam almasını yaptım. Çıktık buraya. Aşağı düşmek istemiyorum. Al şunu yukarı. Lütfen aşağı düşme. Ha tamam, buradan düşmem. Tamam ben çıktık yukarı. Za. Şunları kır. Ciddi misin? Senin gideceğin geleceğin geçmişini neyse. Hop. Tamam. Tekrar yapacağız. Şu an sakin olmak istiyorum. Neyse devam. Ya da 6 kişi kaldı. Team team. <laughs> Şaka yaptım. Olmam team asla. Bu ne oğlum ya? Çok dandik kılıçlar var burada. O da gelecek keseriz ama şey yapmadım, gitmedim çünkü bu chest daha önemli. O ne yapıyor orada? Şuradan bir tane ok atak var. Al okuma, adamsın sen ya. Çıktık, tamamdır. Güzel. Good. Hop. Golden apple. Dediğim gibi beyler bu burası çok güzel. Şunun da al. Gördüğünüz gibi. <laughs> Da bana hiçbirine gerek yok diyecektim. Şuna varmış. Nerede lan? Ha. Yakında sans bağımlılık yapıyor. Şunu at. Şunu şurada kalsın. Ya da al bunu al. Yemeğimiz yok. Hadi sen nereye gidiyorsun? Biz de buradan böyle gidelim. Oha. Biz böyle gidersek ölürüz ha. Neyse. Beyler şu an çok değişik konuşuyorum lan. Neyse. Bunun konuşan konu yok. 5 tane daha demirimiz oldu. Şu an biz çok zenginiz. Bunun konuşan konu yok beyler. Direkt giriş yapayım dedim. Çünkü hiç videom kalmadı. Eve geldim. İkinci günümde, birinci günümde. Videom kalmadı, o yüzden direkt şurada double chest alacağım. Adam aramayacağım. Çünkü video çıkartmak istiyorum. Az önce O Ses Türkiye'ye gidiyorum. Tankurt'a oy attım. Ancak benim oyum gitmedi. Dün attım. Dünkü gitti, bugünkü gitmedi. Onu sinir oldum. Sonra bir tane daha denedim. Onu da almadılar. Benden ne istiyorsunuz siz? Öyle gitti, öyle kaldı işte, neyse. Tankurt diyorum da Tankurt nasıl yani, biliyorsunuzdur zaten. Adamın dibi. Ondan sonra şuradan şöyle atla. O chest şu taraflardaydı.
Almışlar değil mi? Almışlar mı? Almışlar. Buradakini almışlar mı? Bunu da almışlar. At bunu, at bunu. Tam bir de adam arayak ya. Üf, bir şey olmaz. Bu video kalmış lan, video açacağım ben. Dur hemen adam arayak da adam öldürek geçecek. O yattım oyun almadı Acun şerefsiz. Bak bak kardeş. İnşallah şey yapmıyordur. Bizi görmez. Hı. Gördün mü acaba? Gördün mü lan? Aha ben görmedi herhalde mal. GG. Bu kadar kolay mıydı kardeş? Neyse deathmatch kaldı. Büyük ihtimalle video çıktı zaten. Golden Apple'ımız da var. Ya kısa video olur lan. Bu ne abi, şuna bak, adam ne yapmış ya? Ne kadar gereksiz adam var. Gereksiz şey yapmış lan. Bu arada o demir sette kaldık herhalde şeye. Nerede onu şimdi bulabilsek güzel olur. Ortada. Gidelim ortaya. At buna ya, bu ne? <laughs> Hadi. Bakalım inşallah alırız. Adam orada değil mi? Bunu arkalarsak var ya çok güzel olur. Abi adamlar gırı ya. Ve ben de gırım. Kardeşim al mısın? Ne yapıyorsun ya? Oltamız yok. Ben oltayı almayı unuttum en başta. Ben yandım mı? Hayır sen. Abi ben bununla nasıl oynayacağım? Ben böyle nasıl oynayacağım abi? Bu ne? Ping'e bak, hayvan gibi. Nasıl oynayacağım şimdi ben böyle? 3 2. Kardeş lagın. Hay lagım var ya. Öldüm öldüm. Vurdum. Aha. Adam lagır böyle, ben değil. 267. Ciz ciz. Gene kestim, gene kestim. Ne oldu? Şerefsiz gıcık oldum ya. Of. Bir dakika, ping 299. Benim pingim hayvan gibi, 12 de hayvan gibi. Ne yapacağız şimdi? Neyse. Video like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bye bye.